Edin, Jet arkanızda. B site'daydı en son.
Tejo doksan, Neon yirmi beş.
Bir düşman kaldı.
Uy!
Goza on fire, boy.
Karlar netto sanki mello, mermiler benden patlat ego, sövmeklerden yaptı lego, kes odayı tam bir keko. Karım sever stiletto, altın kolyem param bingo. Senin mahallen bize meydan, bize asım olamaz bir top. Bizim ikimiz Everest, koparttım sanki Suarez. Benimle oyun olmaz evlat, senden gen dağlarda es. Siyah bir doğan S L S, benim kardeşim hep kafes. Benim kapımda hayatlar memur, seni paylaşır Pinterest. Doldur büyük desteler aksın derler baba alemde varsın. Geleceği merak edenler gitsin mezarlıklara baksın. İki maske iki motor gitsin, bunu birisi yaksın. Ya Allah ya da namlu, ikisinden biri taksın.
Siyah Doğan S L S maske keleş M P beş beş üç Samsun otuz dört gel götün yerse eşele. Yusuf Arif Groza kralı yarrak baş eder. Böyle bir şey duydum deme Allah seni taş eder.
Siyah doğan S L S maske keleş B P beş beş üç Samsun otuz dört gel götün yerse eşele. Yuşa Arif Groza kralı yarrak baş eder. Öyle bir şey duydum deme Allah seni taş eder.
En güzel çay doğuş çay, en sevdiğim yemek haşlama. Baktım işleri gitmedi, mermi attım başkana. Tüfek Samsun şu model şavşat topa sarp ve borç kadar. Başkasının ekmeğinde gözü olan aç kala. Kaç sene devam eder kalple beyin mahkeme. Savaştım huzur kuşu bunlar hepsi lafla be. Yoruldum mücadele galibiyet hak hukuk. Allahümme kumni yani Allah bana güç vere.
Siyah doğan S L S maske keleş B P beş beş üç Samsun otuz dört gel götün yerse eşele. Yuşa Arif Groza kralı yarrak baş eder. Öyle bir şey duydum deme Allah seni taş eder.